Hem Silivri'de hem Avcılar'da hepinize kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum. Kazasız belasız kendi sağlığınıza da dikkat ederek yolunuz açık olsun. İyi çalışmalar.
Kısa bir dönem süresinde
Avcılar'dan başlıyor. Bu bizim için son derece kıymetli ve sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün itibariyle Avcılar'da son bir yıl içerisinde üç bini aşkın bağımsız bölüm yenilenmeye, güçlenli, güçlü ve dirençli hale gelmeye başladı.
bu işe başlanılması, bu işe bir adım atılması benim için, ilçem için, İstanbul için çok önemli aslında. İstanbul bu gibi çalışmalarla bu depreme hazırlıklı hale gelir.
Hem kurumlar arası bir işbirliği ve üst düzeyde bir eşgüdüm bekliyoruz. Hem de İstanbulluların bizlere bu konuda samimiyetimizi de görerek destek olmalarını bekliyoruz. Bizler bugün elimizi taşın altına koyduk. Büyük bir risk aldık aslında. Çünkü riski ortaya çıkartacağız. Bugüne kadar yapılmayan bir işi yapmaya kalkıştık.
Gündemi bulandırmanın, gündemi başka bir yöne çekmenin bir anlamı yoktur. Bu şehre harcanacak bir kuruş lira var ise, kredi bulunmuşsa, bulunacaksa harcanacağı şey bellidir kardeşim. Deprem. Kanal manal safsatası değildir. Bu depremle ilgili sürecin çözümüne harcanmayıp başka bir yere para harcamak bu millete ihanettir. Ve bu milletin canını hiçe saymak demektir. Yani burada yüz milyarlarca liralık tehdit dururken bizim bu işi çözmemiz lazım.
On altı milyon için çalışıyoruz.